11. sorudayız. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Yay gibi eğri olsam elde tutarlar beni. Ok gibi doğru olsam yabana atarlar beni. Yay eğridir elde kalır. Ok doğrudur hedefe varır. Bakalım hemen seçeneklere. Lirik bir anlatıma sahiptir. Hayır arkadaşlar. Lirik anlatım neydi? Bir duygunun, düşüncenin dışa vurulmuş haliydi değil mi? Ama burada neyden bahsediyor? Yay gibi eğri olsam elde tutarlar beni. Yani bana bir öğüt verme amacı taşıyor değil mi? Yani dürüst olmaktan bahsediyor. O yüzden burada didaktik unsurlar taşır. Sarma kafiye uyak örgüsüyle oluşturulmuştur. Bakalım hemen. A, A, B, B. Neydi peki bu kafiye örgüsü? Düz kafiyeydi değil mi? Sarma kafiye değildir. Sözcük halinde redif vardır. Bakalım hemen. Tutarlar beni, atarlar beni, elde kalır, hedefe varır. Beniler burada nedir? Sözcük halindeki redife örnektir. Kişileştirme sanatından yararlanılmıştır. Kişileştirme neydi? Teşhisti değil mi? Burada böyle bir durum söz konusu yoktur. 14'lü hece ölçüsüyle yazılmıştır diye sormuşuz. Bakalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani her mısrası kendine özgü bir ölçüye sahip. Dolayısıyla burada serbest ölçü vardır diyebiliriz. O yüzden bu cevabımız da yanlış oluyor. Bizim doğru seçeneğimiz C seçeneği. Sözcük halinde redif vardır.